Emre adlı arkadaşımız bize Chrome tarayıcısının sağ alt köşesinde görünen Content Script'in ne anlama geldiğini sormuş. Eğer siz de tarayıcınız içerisinde sağ alt köşede Content Script görüyorsanız bunun sebebinin bir uzantı olduğunu bilmelisiniz arkadaşlar. Şimdi teknik detayları paylaşayım sizinle ve bu konuda ne, neler yapabilirsiniz bunu en azından öğrenmiş olun. Bir Chrome eklentisi arkadaşlar, burada gördüğünüz gibi dosyalardan oluşur ve bunlardan bir tanesi de JavaScript dosyasıdır. JavaScript dosyalarını Chrome eklentileri iki farklı şekilde çalıştırıyor arkadaşlar. Bir tanesi H T M L'in içerisine kendini gömüyor. Bir tane örnek yazdım mesela. Bakın burada bir tane uzmanım nokta net yazıyor. Şu anda gördüğünüz sayfanın arka tarafında tabii ki bir H T M L kod var. Burada gördüğünüz H T M L kodlar. Eklentilerin bazıları kendisini buraya, content'in bu içeriğin içerisine ekli, ekliyor ve JavaScript'i buraya sokuyor. Bazıları ise arka planda çalışıyor. Eğer siz tarayıcınızda az önce gösterdiğim gibi bir uyarı görüyorsanız, şurada Content Script yazısı görüyorsanız bir eklenti doğru çalışmıyor demektir. Aslında çalışması gereken JavaScript dosyası hasar görmüş veya bozulmuş olabilir. Sizin yapmanız gereken şey uzantının ne olduğunu bulmak arkadaşlar. Bunun çok basit bir yöntemi var. Yapmanız gereken şey şu. Ha bu arada unutmadan yeni bir sekme açtığınızda burada arkadaşlar bu script çalışmaz. Sadece web sitelerinin içerisine kendini ekliyor. Sizin yapmanız gereken şey şu arkadaşlar. Uzantılar tarayıcıda uzantılar bölümüne gideceksiniz ve buradaki uzantıları sırasıyla kapatıp deneyeceksiniz arkadaşlar. Hangi uzantının sorunlu olduğunu görmek istiyorsanız yapmanız gereken uzantıları sırasıyla kapatıp sayfayı yenilemek. Bakın o uzantı şuradaki yazıyı sağlıyordu. Siz de sorunlu uzantıyı bulmak istiyorsanız sırasıyla kapatıp deneyeceksiniz ve şurada gördüğünüz Content Script yazısı kayboluyorsa sorunlu uzantıyı bulduğunuz anlamına gelir. O zaman yapmanız gereken şey nedir? İlk yapmanız gereken şey, eğer bu tarayıcı eklenti kullandığınız bir eklenti ise, bildiğiniz bir eklenti ise kaldırmak ve sonra yeniden yüklemek. Bu işlemi yaptığınızda dahi sorun çözülmüyorsa eklentinin kendinde bir problem olabilir. Bir yazılım hatası, bir bug olabilir. Eğer bu eklentinin ne işe, ne işe yaradığını bilmiyorsanız tamamen de kaldırabilirsiniz arkadaşlar. Gördüğünüz bu uyarı bir virüse ya da Chrome tarayıcısı ile ilgili bir güvenlik açığını işaret etmiyor. Sadece eklentinin fonksiyonlarını yerine doğru getiremediğini gösteriyor. Siz de sorunlu eklentiyi anlattığım şekilde bularak kaldırıp yeniden yükleyebilirsiniz ve sorunun çözülmesini sağlayabilirsiniz. Başka videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.